Göksu Deresi. Göksu, Beykoz'un Anadolu Hisarı, Yeni Mahalle sırtları ve Marmara Denizi ile çepeçevre sarılmış güzel bir boğaz semtidir. Göksu ve Küçüksu dereleri arasında bulunan semt, eskinin en önemli mesirelerinden. Köklü bir geçmişe sahip olan Göksu bölgesine Bizanslılar kutsal kuyular anlamına gelen Potamon İon adını vermiş, ortasından akan dereyi ise Aretea olarak adlandırmıştır. O dönemde Göksu ve civarında önemli bir yerleşim yoktu. Fakat bölgeye canlılık katan pek çok su kaynağı vardı. Kutsal sayılan bu suların günahlardan arındırıcı, şifa verici özelliklere sahip olduklarına inanılırdı. Bu nedenle her bir su kaynağının başına bir ayazma yapılmış ve her ayazmayı koruması için de bir aziz tasviri konulmuştur. Yılın belli tarihlerinde bu kaynaklar etrafında ibadet yapılırdı. Göksu ve Deresi İstanbul'un fethinden önce de sonra da Osmanlılarca rağbet gören bir bölgeydi. Göksu'nun bereketli toprakları yerleşim için tercih edilmesini sağlamış, Göksu Vadisi iskan bölgesi haline gelmiştir.
on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllar en çok ilgi gördüğü dönemlerdir. Bol su kaynaklarının yanı sıra verimli bostanları ve bağlarıyla da ün kazanmıştır. Ayrıca Göksu Deresi'nin kenarlarından elde edilen çamurdan yapılan mutfak kapları çok zarif oldukları için özellikle tercih edilirdi. Bu nedenle dere boyunca pek çok çömlek yapım atölyesi vardı. Şarkılara da konuk olan Göksu Deresi ve civarı eğlenceleriyle de pek ünlüydü. Derede kayıklarla dolaşılır, dere kıyısı boyunca da atlılar, arabalılar, yayalar gezinirdi. Saltanat kayıkları da birçok defa buraya gelirdi. Göksu, padişahların da dinlenmek için sık sık geldikleri bir yerdi. Önce birinci Mahmut, ikinci Mahmut ve daha sonra Sultan Abdülmecit yaptırdıkları Küçüksu Kasrı'nda kalmak için bu bölgeye sık sık gelirdi. Özellikle dördüncü Murad'ın sık sık buraya geldiği bilinmekte. Zamanla Göksu civarında yer alan yalılar, köşkler yıkılmış, tahta köprüler yıkılıp yerine beton köprüler yapılmış. Şimdilerde Anadolu Hisarı Kalesi'ni, Küçüksu Kasrı'nı, Mihrişah Sultan Çeşmesi'ni, Küçüksu Çayırı'nı ve bölgede bulunan kafe restoranları ziyarete gelen yerli ve yabancı turistlerle oldukça hareketli bir bölge. Göksu Deresi ve çevresine bir gün yolunuz düşerse bu güzellikleri yaşamanız hem göz zevkinize hitap edecek hem de ruhunuzu dinlendirecektir.